Canım, iyi misin? Sakinleştin mi? Evi tuttum.
İyi.
Temizlikçi de buldum. Çalışıyorlar şimdi. Yatak da aldım. Yarın eve getirecekler. Yarın kendi evimizde, kendi yatağımızda yatacağız bir tanem.
Güzel.
Sevinmiş görünmüyorsun ama.
Bugün öyle müjdeler aldım ki. Hangi birine sevineceğimi şaşırdım.
Alo?
Bana bak cadı. Benimle uğraşma demiştim sana.
Doğru konuş.
Mahvedeceğim seni. Bugün yaptıkların için bin pişman olacaksın.
Ben bir şey yapmadım. Leyla planlamış, haberim yoktu.
Bana anlatma. Ben senin ciğerini bilirim.
Bak vallahi. Necla'ya da söyle, benim bir suçum yok.
Kork benden Ferhunde Hanım. Artık kork benden.